Merhabalar arkadaşlar. İğne Oların YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bu görmüş olduğunuz güzel renklerimle sizlere cıvıl cıvıl gösterişli muhteşem bir oyanın anlatımını yapacağım. Kendimce uyarladım. Umarım beğenir. Sizler de yaparsınız. Kullandığım iplerim oyalı suni Pekiptir 4 Dört katlısı Instagram'dan tespih örtü dünyası sayfasından güvenli alabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videolarıma beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden yorum yapan, beğeni yapan arkadaşlarıma da buradan çok çok teşekkür ederim. Modelimin yapımına geçelim. Modelimin ilk aşaması bu şekilde olacak arkadaşlar. Zürafamı yeşil rengimle yaptım. Sizler dilerseniz yazmanızın kendi rengiyle de yapabilirsiniz. Şimdi arada 8 tane zürafa bıraktım. Sizler zürafanızın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre de arasını ayarlayabilirsiniz. Şimdi 9. zürafamı da yapıyorum. Geri alıyorum ipimi. hemen buraya kiprik yapacağız. Şu ipimi birazcık gerdireceğim. Hemen bu boyutta buraya kipriğimi hazırladım. Şimdi yanına bir tık büyük kiprik yapacağım. şekilde üzerine alıyorum ipimi şuraya üç tane kiprik yapacağım arkadaşlar geriye aldım ipin içine önce kirpiklerimizin boyunu şöyle ayarlayalım Aynı boyutta 3 tane kipriğimizi buraya yapalım. Şimdi dip kısmına ipimizin ayarını yaparak inelim. Şöyle elimizde tutup şu şekilde ayarını yapalım arkadaşlar. Sonra ipimizi sıkıca çekelim. Tekrardan buraya kibrik yapacağız. Hemen şimdi aradaki zürafamızı yapacağız. 8 tane zürafa yaptım ben. Sizler ayarını kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Modelimin ilk aşaması bu şekilde. Bugünkü modelimin tamamı böyle olacak arkadaşlar. Böyle cıvıl cıvıl gösterişli, herkesin yapabileceği tarzda bir model olacak. Hemen ilk kipremin içine şuradaki kipremizle başlayalım. Buraya da yapacağız. Şimdi bu rengimle birer tane kipir katacağız. Böyle bir boyutta hepsini bir yapalım sonra ipimizi keselim. Kibrim dönmüş onu geri döndüreyim şu şekilde kıpırıklığımı yaptım arkadaşlar. Şimdi iplerimi şöyle temizleyelim. Evet arkadaşlar şimdi hemen mor ipimi de alıyorum. Kipremin içine tutturuyoruz. Buraya sık iğne dolduracağız bu kipliğimizin içini 7 tane buraya sık iğne yapacağım Sizler kipriğinizin boyutuna göre de doldurabilirsiniz içini. Benim kipriklerime 7 tane oldu arkadaşlar. Hemen bir tane daha yapalım. Hiç ipimi kesmeden hemen yan tarafa ipimi alıyorum. öyle elimizle düzelterek yapalım. Evet. Burayı tamamladım arkadaşlar. Bugünkü modelim bol sık iğneli. Evet. Burası da böyle olacak. Şimdi sarı ipimi de alıyorum. kiprimin içine de kaç tane yapmışım 5 tane beş tane de buraya yapacağım arkadaşlar modelimin tamamı bu şekilde ben hepsini tamamlayayım fiyat bilgimizle geleyim arkadaşlar bugünkü modelimin de sonuna geldim arkadaşlar böyle çıtı pıtı gösterişli herkesin yapabileceği tarzda bir oyam oldu ben severek hazırladım Sizlerde de yapar dener siparişlerinizi alırsınız bu güzel modelimle şöyle bakalım Modelimin fiyat kısmına geçelim arkadaşlar. Bu sıklıkta en az 900 TL'den başlamalı. Ee, Tabi işçiliğinize göre, işçiliğinize göre fiyatınızı artırabilirsiniz. Ben size en az fikrimi söylüyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğeni yapmayı unutmayın. Aşağıda bulunan zil butonunu aktif hale getirirseniz attığım modellerimden anında haberdar olursunuz. Abonelikler ücretsizdir. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Hoşçakalın arkadaşlar.